Hayırlı Ramazanlar olsun arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz baba?
Dağıtıyoruz.
Bugün dağıtmaya devam arkadaşlar. Çekilişimiz var. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere elimizden geldiği kadar sizlere destek amaçlı, hobici arkadaşlara destek amaçlı çekiliş düzenliyoruz. Ee, en son yaptığımız çekilişte on beş bin aboneye sahiptik baba. Şu an on yedi bin dört yüz küsur olduk. Öncelikle ilginiz için teşekkür ederiz. Aynı zamanda Instagram hesabımızı, e, bizim Lider Bıldırcın olarak Instagram hesabımızı açıklama kısmına, aynı zamanda ben kendi Instagram hesabımı da açıklama kısmına bırakıyorum. Bu çekilişte katkısı olan Mustafa abinin de YouTube kanalını açıklama kısmına bırakacağım. Bu çekiliş Mustafa abi, Mustafa Yavuz Kurt ve e, babam tarafından yapılan bir çekiliş. Kazanan arkadaşa beş yüz elli adet olmak üzere iki yüz elli adet Mustafa abiden, üç yüz elli adet de, e, üç yüz elli mi oluyor? Yok, üç yüz adet de babam tarafından verilecek yumurta verecek.
Senden yok mu?
Benden yok. Benim çekilişim belki haftaya olur. Bir o da sürpriz olsun arkadaşlar. Şimdi e, daha önümüzde Mustafa abiden gelecek olan yumurtalar var. Mustafa abi yumurtaya zam yapmış. yetmiş liraydı yumurtası. Talebe yetişemiyormuş. Yumurta yüz lira yapmış.
Ama çekilişten önce onu yapması doğru olmaz.
Brahman satıyor.
Mustafa'ya söyle.
Çekilişte bedava veriyor baba zaten adam.
Ha.
Çekilişte para istemiyor yumurtadan. Mustafa abi e, civcivlere de zam yapmış. Civcivleri de yüz elli liraydı ilk çıkan civcivleri. Onların fiyatını da iki yüz liraya çekmiş. E, adamın malı kaliteli ki çekiyor. Fiyat konusunda biz karışmıyoruz arkadaşlar.
Olabilir.
Bazı arkadaşlar yazmış fiyatlar yüksek diye. Bu Mustafa abiyle sizin aranızdaki muhabbet. Biz bunlara karışmıyoruz. Şimdi bu çekilişi hazırladık. Neden bir kişi kazanıyor? beş kişiye on kişiye de verebilirdik. Yumurta sayımız müsaitti. Ama on kişiden bir tanesi kazanıp Adıyaman'daki dayıma gönderin. Ben beslemiyorum. Benim yumurtamı ee, Sivas'taki dayıma yollayın. Arkadaşlar biz size yumurtayı yollayalım. Siz çekilişi kazanın. Ondan sonraki süreci lütfen siz belirleyin. Yumurtayı yemek mi istersiniz? Yumurtayı makineye mi koymak istersiniz? Bu sizin hakkınızdır. Aynı zamanda çekilişten sonra abi bana yumurta hediye eder misin? Abi bana kuş hediye eder misin? Diye bir dünya mesaj alıyoruz. Bu gelen mesajlar bizi çekilişten soğutuyor açıkçası. Bizim buradaki amacımız zaten sizlere destek olmak. Zaten hediye edeceğiz, edecek birisi olsak çekiliş yapmayız. Çekilişin bir anlamı kalmaz. Buradaki insanlar bu çekilişe kazanıyorsa, katılıp kazanıyorsa bir anlamı, bir açıklaması olması lazım.
Bizimle bu yolu devam eden, yürüyen arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Evet, bunlar
Biz sadece kendi adımıza karar vermiyoruz. Bu E, emekte onların da hakkı var.
Aynen öyle. Biz e, kurban olduğum Allah bize verdiği sürece biz de sizlere elimizden geldiği kadar dağıtacağız diye söz verdik. Allah'a çok şükür e, az olsun çok olsun gönülden oluyor arkadaşlar. Ne kadar verebiliyorsak biz de sizlere takdir etmeye çalışıyoruz. Baba ekleyeceğin şeyler var mı? E, bu, bu arada ismim orada yok. İşte benim ismim burada değil tarzı söylemler oluyor.
Hayır hayır, hayır. Öyle bir şike şaibe olmaz arkadaşlar. Olmaz için neden yok yani.
Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum, Ali'nin Mehmet'in varsa senin ismin niye orada olmasın? Eğer çekilişte söylenen kuralları yapmadıysan ben seni e, ismini arattığım zaman Instagram'dan beni takip etmiyorsan, e, abone olmadıysan, Mustafa abinin kanalına abone olmadıysan e, kusura bakma ismin orada olmayacak. Biraz daha tepsiyi kendine doğru çeksin. Ha, öyle de tutabilirsin baba. Hatta istiyorsan annem altına bir şey versin çünkü e, biraz aşağıda kalıyor çekiliş kutumuz.
Ben yukarı kaldıracağım.
Ha iste şey yumurtaların üstüne koy baba. Ha, yumurtalar da gözüksün. Aynen öyle. Burada arkadaşlar bu çekilişe e, gönül veren, emek veren, dediklerimizi yapan herkesin ismi yazıldı. Bunda gönlünüz rahat olsun. Ekleyeceğim bir şey var mı baba? Gidişatlar süper. E, Allah'a çok şükür. E, kuluçka makinesi tutuldu. E, zaten bizim e, döllü yumurta, canlı, e, civciv iyi gidiyordu.
Ben para için insanlara kumpas yapmam o.
Ek oldu. Hı hı.
Hayalleriyle, keyifleriyle oynamam ya. Oynamadım da oynamam da asla.
Aynen öyle.
Emin olmadığım bir şeyi ben dostlarıma, arkadaşlarıma sunmam.
Bu çekilişleri de niye böyle yapıyorsun diye soranlar var. Arkadaşlar bizi izleyen abilerimizin yaş ortalaması şu an otuz beşin üstü baba. Yani otuz beş yaşını geçmiş daha çok kişi izliyor bizi. E şimdi adamın Instagram'ı yok. E, örnek veriyorum, adamın X bir sosyal medya hesabı yok.
Ben de bilmiyorum mesela.
Ha ben ben şimdi internetten çekisem bu adam katılamayacak.
Yani
Anladın mı?
haksızlık olur.
Haksızlık olacak, katılamayacak, göremeyecek. Yani belki inanamayacak internet ortamında çünkü çok farklı şeyler dönüyor. O yüzden tombala sistemi yapıyoruz arkadaşlar.
Herkes katılabilsin.
Herkes katılabilsin. Yaptığımız çeki- çekilişin ne kadar doğal olduğunu da sizlere gösterelim. Çekilişi kazanan kişi bir kişi olacak. İki tane yedek çekeceğiz. Doğru mu baba? Ee, eğer ki yirmi dört saat içinde veya iki gün içinde mi yapalım baba? iki gün içinde yapalım. iki gün içinde kazanan kişi
Ramazan'ın yorgunluğu falan oluyor. İnsanlar dalgın ola, yorgun olabiliyor oğlum.
aha, kırk sekiz saatte bize ulaşmazsa e, yedek çekilen ilk kişi kazanacak.
Süreyi kısıtlı tutmayalım. Yani Ramazan'ın, pandeminin etkisi var. İnsanlar psikolojik sıkıntılar içerisinde. Yani süreyi biraz uzun tutalım. Haksızlık olmasın yani.
Tamam baba. O zaman yavaştan çekilişe başla. iki yedek, hatta üç yedek yapalım. Bir tane yedeği de yorumlardan seçelim. Geçen kuluçka makinesi vermiştik. O zaman da yedekleri ben yorumlardan seçmiştim arkadaşlar. Ama e, Hacer Hanım. Hacer'di değil mi baba? İsmi Hatice miydi?
Hatice.
E, yanlış olmasın. Hatice veya Hacer'di hanımefendinin ismi. Aldığı için yedeklere sıra gelmedi. kırk sekiz saatte ulaşmazsa yedekleri devreye sokacağım bu sefer. Öbür yedek kırk sekiz saatte ulaşmazsa diğer ikinci yedeğe sokacağım. Yedeğin amacı budur arkadaşlar. Yedekler kazanmıyor üstteki almadığı sürece. Baba çekilişler önünde. Sen gene farklı bir yere bakıp elinle karıştırıp öyle çekmeni rica edeceğim senden. Tamam mı? Şimdi çekiliş şeyini bir göster. Biraz parlıyor. Ben bir elimi alayım istersen.
Ya ben şike mi yapacağım?
Yok baba, yani sen yaparsın veya ben yaparsından değil.
<laughs> Yapmam oğlum.
Hani doğal olduğunu herkes görsün. Çarkalı elinle bir avucunla karıştır. Görsünler.
Döküldü be.
Hemen o döküleni çek diyormuşum şimdi.
Aldım o zaman. Madem nasip kısmet öyle.
Tamam hadi bakayım.
Ha, o düştüyse ya.
Tamam hadi bu da böyle olsun. Onu kenara koy baba. O yedek.
Bu yedek mi oldu?
Yedek ol. O, çekmedin ki. O yedek olsun, tamam mı?
Allah Allah. Ben de şanslı dedim. <laughs>
Gözünü de kapat baba.
Tamam mı?
Ben bilmem. Sen çektiysen tamamdır.
Bir tane mi?
Aha bir tane. Babam her çekilişte üç dört tane <laughs> çekti. Kim kazanmış göster bize. Arkadaşlar kazanan arkadaşımız, bir saniye netleyeyim. Hakan Korkmaz. Hakan Korkmaz arkadaşımız kazandı. Diğer yedeği göster baba. Diğer yedeği de göster. Kim kazanmış yedeklerden? Emrah Bilmez. Bak Emrah abimiz uzun zamandır.
Emrah'ı tanıyor muyuz?
Ben ben tanıyorum. Belki sen tanımayabilirsin.
İsmi yabancıma gitmedi.
Emrah Bilmez organik e, tavukları mı küs kümesi mi diye bir kanalı var. E, ben uzun yazmadım. Emrah Bilmez diye yazdım. Emrah abimiz inan bizi baba belki üç senedir bu adam bizi takip ediyor.
Doğru.
Abi ikinci yedek sensin. Ya hile hurda hiçbir şey yok. Buradaki herkesi de tek tek çek baba.
Yok olma.
Kimler var kimler yok gösterelim. Hani belki bu videoyu izleyip ismi çıkan bir arkadaşımız var. Üçüncü yedeğe çekiyoruz bu arada arkadaşlar. Üçüncü yedeğimiz kimmiş? Turan Türkoğlu. Tanıyor musun baba? Şöyle de netleyeyim ben.
Yok.
Turan Türkoğlu. Tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Üçüncü yedeğimiz Turan Türkoğlu. Bunları kenara ayırdık arkadaşlar.
Belki konuşmuşturuz ama şahsen tanımıyorum.
Aynen. Buradan çekmeye devam et baba. Sağdan soldan nereden istersen çekebilirsin. Hani onları ayır zaten. Bak Fikret Durmuş. Ee, en az üç senesi var Fikret'in. Fikret de bizlerle beraber baba.
Tanımıyorum.
Ben tanıyorum. Fikret de teşekkür ederim Fikret'e. Herkesin ismi burada yazılı arkadaşlar.
Bir tane daha çekeyim.
Çek, her yerden çekebilirsin baba, sıkıntı yok. İsimleri gösterelim insanlara ki bu çekilişin ne kadar dobra olduğunu görsünler. Meltem Bekçi. Meltem abla mesela yorumlarıyla destek oluyor. Meltem ablayı da tanıyorum ben. İnsanların yorumlarına cevap verdiğim için tanıyorum.
Ya sen konuşuyorsun ya, ben bir tane de buradan alayım.
Heh. Niye hep köşelerden çektin onu anlamadım.
Ya ortadan almış olmayayım diye.
Kimmiş? Ekin Yalçın, tanımıyorum. Çek baba, hızlı hızlı çekelim. Başka kimlerin ismi var?
Fatma Tiryaki. Şuraya Eray yazmışız, silmişiz arkadaşlar. Fatma yazmışız sonra. Başka neler var? İbrahim Sarıgül. Mesela İbrahim Sarıgül var. Bu arkadaşlar yorumlarda da kendini belirtebilir zaten. Farklı yerlerden çek baba. Hatta bundan sonra şey bile düşünüyorum. Hani böyle uzun zamandır takip eden arkadaşların. Ufuk Koç var mesela. Bir sabitleyeyim. Tamam.
Bir tane daha çekeyim kral.
Çek çek bir tane daha çek kral. Bak Kerem Tanış kim biliyor musun? Bizim editör.
Bizim evde <laughs> İyi ki Kerem'e çıkmamış.
Vallahi editör ya. Ya bak bu kadar arkadaşlar açık ve net ya.
<laughs> Ama çıkabilirdi yani.
Bak bu çocuk bizim.
Emektarımız, gönül arkadaşımız.
Ha dur baba bir netleyeyim. Bak Kerem Tanış. Bu çocuk bizim editörümüz. Bakın bu çocuğa çıkmadı mesela ya.
Selam olsun, üzgünüm Kerem. <laughs>
Bayramda zaten babam I B A N'ını yollasın dedi. Kerem'e bir selam söyleyelim.
Aha.
Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Emin olun herkesin ismi yazıyor. Bak editörümü bile yazmışım. Çıkmadı. Nasip de yoksa çıkmıyor baba. Yapacak bir şey yok yani.
Bayağı da geriden çıktın Kerem.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs>
Biz çekilişler yapmaya, sizlere destek olmaya devam edeceğiz.
Ama bir daha üç yüz yok. Ben Mustafa şey ben ben verdim ya üç yüz.
Ne üç yüzü beş yüz elli verdik ya. Ha üç yüz sen verdin. iki yüz elli Mustafa verdi.
Mustafa'ya yardım olsun diye renk katayım dedim yani.
Mustafa abiye biz aynen bu çekilişte Mustafa abiye katkı yaptık.
O kadar veremem ya. Biz Mustafa çok kazanıyor bak. Biz o kadar kazanmıyoruz.
Mustafa abi oranı arttırabilir ha.
<laughs> O artırsın yani.
<laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Kazanan arkadaşa da hayırlı olsun.
Hakan Hakan e, Korkmaz mı? Hakan diye bir arkadaşımız kazandı. Videodan ben ismini bir bakayım tekrardan.
Hakan Korkmaz'mış. Doğru. Tekrar gösterelim.
Evet arkadaşlar, Hakan Korkmaz çekilişi kazandı. Hakan kardeşim hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biz bıldırcın yumurtasını, tavuk yumurtasını Hakan'a mı vereceğiz?
Baba Hakan e, bize ulaşsın.
Bize ulaşırsa. Hı hı.
Ulaşsın. Bize ulaşsın Hakan. Desin ki makine istiyorum, ana kucağı istiyorum.
Yani telefonda teyitleşeceğiz.
Totalde ha totalde ne isterse ben Hakan'a onu vereceğim.
Tamam.
İlk başta söylediğim gibi, sözünü tuttuğum gibi.
Şuraya koyuyorum.
Hakan Korkmaz belki e, şeyin kanalından da gelmiş bir arkadaşımız olabilir. Mustafa abinin kanalından.
Mustafa'nın mı?
Ben tanımıyorum Hakan Korkmaz'ı.
Herkesi tanımıyoruz.
Aynen öyle. Hakan Korkmaz'ı tanımıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Baba teşekkür ederim. Biz dobraları söylemeye, doğru olmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Oğlum bu işin sırrı dürüstlüktür.
Doğru. Allah'a emanet olun.